Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paraları ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün konuşacak çok şey var. O yüzden bir an evvel başlamak istiyorum. Öncelikle bir yayını kontrol edeceğim izninizle arkadaşlar. Bir derdimiz var mı diye. Anladığım kadarıyla bir problem yok yayınla alakalı. O yüzden hemen yayına başlayalım. Şimdi arkadaşlar teknik anlamda günlük tarafta dünden farklı konuşabileceğim bir şey yok aslına bakarsanız. 4-5 gündür bir şekilde EMA'ların üstüne çıkmamıza rağmen BTC'de bir momentum yaratamamamız söz konusu. Bu da haftalık kapanış geldi. Haftalık kapanış dün anlattık. Aslına bakarsanız istediğimiz gibi geldi. 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde geldi. Ama haftalık kapanış zaten olmadan birkaç saat önce bile bir baskı başlamıştı. En nihayetinde haftalık kapanış şu anda 22.800 seviyelerinde. Dün de söylediğimiz gibi hafta içinde ne olursa olsun bu 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde bu haftayı da kapatabilirsek bana göre artık 200 haftalık hareketli ortalama destek olarak kendini teyit etmiş olacak. Onun dışında bu hafta içi olabilecek senaryolara dair bu kısa vadeyi konuşabilmemiz mümkün. Şu anda BTC 55 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kalamadı. Şu anda 55 günlük hareketli ortalamanın şimdi 21 günlük hareketli ortalamayı denemeye çalışıyor. 21 günlük hareketli ortalama 22.500 seviyesine denk geliyor arkadaşlar. 22.500 seviyesinde dolayısıyla bir tepkiyle, bir destekle karşılaşabilmemiz mümkün. Temel anlamda Max Pain seviyesinin 23.000'de, pardon özür diliyorum. 23.000'de Max Pain seviyesinde arkadaşlar buranın bir destek olarak çalışmasının muhtemel olduğunu konuşmuştuk. Ne yazık ki öyle olmadı. Dolayısıyla burası da an itibariyle bir dirence dönüştü. Ama ay sonuna kadar bu Max Pain'in fiyatı çekme yönündeki bir etkisini konuşmak mümkün değil. Sadece destek olarak yitirdiğimizi konuşmak mümkün. Şimdi 21 günlük EMA'dan destek bulmaya çalışacağız bakalım. O da 22.500 seviyesinde. 22.500'ün altında bir günlük kapanış gelmesi durumunda ise benim ilk izleyeceğim hat günlerdir söylediğim gibi şu yükselen diplerin oluşturduğu sarı hat. O da bugün yarın denenmesi durumunda 21.000'e denk geliyor. Bence 21.000'in altında bir günlük kapanış gelebilmesi hızlı bir şekilde bizi önceki dip seviyelerimize, trading range'in dip seviyelerine taşıyacaktır diye düşünüyorum. O da 18.900 seviyelerine denk geliyor. 18.900 19.000 seviyesi olarak bu desteği konuşabilmemiz mümkün. Bunun dışında aslına bakarsanız şu anda BTC'de teknik anlamda, fiyat anlamında konuşacak çok bir şey yok. Dün on-chain tarafında da bir değişiklik yok. Dün izlediğim metrikleri tek tek sizlere anlattım. Bugün o yüzden sadece dün riskli gördüğüm Exchange Whale Ratio'dan bahsedeceğim. Dün 0.6 seviyesinin üstündeydi biliyorsunuz. O riskli bir alandı. Bugün itibariyle 0.6'nın altına düşerek 0.57'lere geldiğimizi görüyoruz ki bunu bir olumlu gelişme olarak değerlendirmek mümkün. Şimdi başlıkta ifade ettiğim on-chain metriklerden bahsedeceğim. Ondan sonra da diğer ifade ettiğim Pelosi'nin yarattığı gerginlikten birazcık bahsedeceğim ve bunun neden Bitcoin'e alakadar ettiğini de anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, iki tane on-chain metrik Glassnode'un haftalık raporunda bizlere şunu söylüyor. Şu anda içinde bulunduğumuz sürecin zaten ayı piyasası olduğu hepimizin malumu ama onu iki tane metrikle anlatıyor. Bir tanesi number of aktif adres, yani aktif adreslerin miktarı. Bir diğeri de number of transactions per second. Her bir saniyede gerçekleşen, on-chain'de gerçekleşen transferleri gösteren bir metrik. Aslında bu iki metriğin de bizim için önemi şu anda Bitcoin blok zincirinin ne kadar aktif olup olmadığını bizlere gösteriyor. Aktif olduğu dönemler aslında boğa piyasaları olarak bu on-chain metrikler özelinde konuşabilmemiz mümkün. Deaktif olduğu, daha böyle düşüşe geçtiği dönemler ise ayı piyasası olarak konuştuğumuz dönemler arkadaşlar. Burada şu turuncu olan aktif adreslerde yani metriği şu turuncu olan gösteriyor. Siyah olan da fiyatı gösteriyor. Ne zaman böyle yeni bir talep gelse bu turuncunun dikey bir yükseliş gösterdiğini görüyoruz. Şurada baktığınız alan Mart 2020'den beridir gerçekleşen alan. Şöyle bir artış var biliyorsunuz. Ondan sonra Nisan'da bir tepe yapıyoruz. Sonra bu talep azalıyor doğal olarak. Çünkü burada kar realizasyonları başlıyor, panik başlıyor. Talep azalıyor. Daha sonra ise bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, burada bana mesela perma bull olmakla beni suçlayan arkadaşların en çok iddialarını dayandırdıkları şeydi şu düzeltme, ama orada trendin bozulmadığını söylemiştik. Nitekim o trend bozulmayıp bizi Kasım ayında tekrardan yeni zirveye taşımıştı. Burada ise Ekim ve Kasım ayındaki bu zirveye taşıyan dönemde yine aktif adreslerin artışına baktığınızda bakın talep tekrardan dikey bir şekilde artıyor ve bizi yeni zirveye doğru taşıyor. Ondan sonra ise şu anda içinde bulunduğumuz dönem 2021 Kasım'dan beridir İçinde bulunduğumuz dönem bir düşüş trendine girmiş durumdayız. Bunu aynı zamanda şurada da görüyoruz. Burada mesela bu mukayeseyi yapmak daha da mümkün oluyor. Yine talep artışı, burada da transaction'lar üzerinden talep artışı, talep düşüşü burada 2017'den itibaren. 2017'de talep artışı, daha sonra 2018'in ilk başlarında talep düşüşü, 2018'in dip yaptığı seviyelerde ayı piyasası döneminde yine bir talep artışı ve dolayısıyla onun Mart 2019'la birlikte tekrardan bize yeni bir trend yaptırması. O trendten sonra ise arkadaşlar bakın uzunca süren bir trend azalması burada görüyoruz. Tekrardan 2020'nin Mart'ında bir önceki tablodaki gibi yine ufak da olsa, yani buraya böyle çok uzun vadeli baktığımız için ufak gözüküyor. Bir yukarı yönlü bir trend bizi zirveye götürüyor. Daha sonra düşüş, yine Kasım aylarında zirveye giderken bir artış ve sonra tekrardan şuradakine bakın, çok benzer bir yapı var. Burada ise en az bir yıllık, bir yılı geçkin bir süre bir ayı trendi devam etmişti. Şu anda da onun başındayız gibi gözüküyor. Tabii ki ayı trendine düştüğümüz daha kripto piyasalar açısından bir sene olmadı. Ama buradaki benzerliğin çalışması durumundaki oran orantı anlamında buna göre daha küçük olması beklenir. Ama daha önümüzde bu Glassnode'un raporunda da ifade edildiği üzere bu göstergeler bize daha uzun sürecek bir ayı piyasasının başlarında olduğumuzu ve içinde olduğumuzu ifade ediyor. Onu da söylemiş olalım. Tekrardan yorumları ve yayını bir kontrol edeyim. Bir tane arkadaş benim teknik bilgimi eleştirmiş. Sağ olsun. Tamamdır. Siz yapın abi, biz öğrenelim. Ne güzel olur. Şimdi bir tane yine on-chain bir gösterge var. Cointelegraph'ın bize aktardığı. Şöyle ki Tether arkadaşlar son 3 aydır arzında çok ciddi bir düşüş vardı Tether'in. Yani yeni Tether basılmıyordu. Bu Tether'in basılması da büyük oranda aslına bakarsanız pazardan gelen, piyasadan gelen taleple ilişkili bir şey. Son 3 aydır bir düşüş trendindeydi. Ancak Temmuz 29'dan bu yana çok net bir artış var burada. Bakın bu bize şu anda piyasada bir talep olduğunu söylüyor olabilir. Tek başına yeterli bir şey değil bu. Çünkü Tether firması spekülasyonlara açık bir firma. iFinex çok da fazla üzerinde böyle soru işaretleri dolaşan bir firma. Ama genelde yani bu arz üzerinden buna baktığımızda genelde arzının talebe bağlı arttığını bildiğimizde bir firma. Tekrar ediyorum, genelde, her zaman değil. Dolayısıyla bu da kriptoya şu anda bir talebin arttığını bize gösteren bir temel gösterge olabilir. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bizim yönümüzü Kasım'dan beri belirleyen en önemli faktörün küresel para piyasalarındaki politik stratejiler olduğunu hep konuştuk. Kasım'dan beridir bütün piyasalarla birlikte kripto para piyasasının, ki Bitcoin ve kripto paralar da riskli varlıklar olarak görülüyor piyasa tarafından. Riskli varlıkların hepsinde, ki burada S&P ile Nasdaq'ı kendimize baz alabiliriz, hepsinde bir gerileme var. BTC tabii ki onlardan çok daha derin bir gerileme gösterdi ama yükselirken de marj anlamında onlardan tabii ki daha çok yükselmişti. Aslında oran orantı açısından bakınca çok da bir fark olduğunu söylemek mümkün değil. Kasım 2021'e kadar beraber bir yükseliş, ki bundan önceki dönemde mesela aralarındaki pozitif korelasyonla alakalı çok fazla şey konuşmuştuk. Yani zaman zaman bunların beraber hareket ettikleri, zaman zaman beraber hareket etmedikleri, her zaman beraber hareket edecekler ön kabulüyle gitmenin hatalı olduğunu konuşmuştuk. Ama Kasım'dan beridir son derece bağlı hareket ettiklerini görüyoruz. Nitekim bu tabloda bakın Kasım 2021'den beridir çok net bir şekilde pozitif korele, yani aynı yönde hareket ettiklerini bize gösteriyor. Dolayısıyla bunun böyle olmadığını iddia eden arkadaşlar net bir şekilde burada yanılıyorlar. En azından Kasım'dan bu zamana kadar arkadaşlar ve hala bu bakın dip yapmışız. Ondan sonra hepsinin aynı yönde hareket ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla şimdi bunu bir dipnot olarak söyledim. Nasdaq'a baktığımızda arkadaşlar biliyorsunuz işte başlığa da aktardığım üzere dünden beridir bir Pelosi ile ilgili bir gerginlik var. Bu gerginliğe bağlı bir temel faktör olarak piyasalarda bir gerginlik var. Evet, ama uzunca bir zamandır aslına bakarsanız bizim konuştuğumuz bir direnç hattı vardı. Nerede? 12.966 seviyesinde. Aslında Nasdaq rallisini EMA'nın üstünde kalarak, bakın burada EMA'lardan destek alıyor. Tam olarak burada teknik anlamda bir dirençle karşılaştığını görüyoruz ki bunun üstünde de şurada bir alçalan trendimiz olduğunu da söylemiştik bildiğiniz üzere. Dolayısıyla Nasdaq'taki bu iki günlük baskının BTC'de de kendini gösterdiğini görüyoruz ama BTC'de 2 gündür baskı yok ki, 5 gündür baskı var. Bu da tabii ki hani BTC'nin çok kısa vadede de zaman zaman farklı hareket edebildiğini bize gösteriyor. Genel trend anlamında ama Kasım'dan beridir son derece pozitif korele hareket ediyorlar arkadaşlar. S&P'ye de baktığımızda çok benzer bir şey görüyoruz. O da direnç alanının içine girip alt kanadından tepkisini aldığını görüyoruz. Peki buna sebep olan en önemli temel faktör ne? Yani tekniğe baktığımızda zaten buradan bir tepki almamız beklenti dahilindeydi. Ama bunu daha da perçinleyen şey ne oldu arkadaşlar? Bazı Tayvanlı medya kuruluşları Pelosi'nin, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi Pelosi'nin Salı günü Tayvan'ı ziyaret edeceğine dair bir haber silsilesi başlattılar. Bunun üstüne de Çin belli böyle sosyal medya platformlarında falan böyle gövde gösterisi yapacak videolar falan paylaştı ve çok net bir şekilde şöyle bir şey yaptı aralarındaki gerginlikten dolayı. Böyle bir şey yaparsanız Çin askeri müdahale yapmaktan çekinmez, geri durmaz şeklinde bir takım açıklamalar yapıldı. Ama şöyle de bir detay oldu ki arkadaşlar, Tayvan'ın resmi olarak Dışişleri Bakanı bu Pelosi'nin ziyaret planıyla alakalı bir yorum yapmadı ve henüz bir net bir durum olmadığını ifade etti. Ben bu videoyu çekerken daha Pelosi'nin ziyaretiyle alakalı net bir şey yoktu ama ben açıkçası böyle bir şeyin olacağını, hele hele bu derece tansiyon arttıktan sonra olacağını düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Nitekim bazı yerlerde şey haberleri çıktı, resmi olarak ben görmedim açıkçası ama işte vazgeçmiş falan diye haberlerde çıktı. Ama enteresan olan bir şey var ki bu esnada evet Nasdaq'ta da bir tepki gördük. Teknikle de uyumlu bir tepki gördük negatif yönde. Ama Çin'de ve Asya'daki diğer ülkelerdeki hisse senetlerinin çok daha dramatik bir şekilde düştüğünü gördük. Yani yine bu gerginlik de aslına bakarsanız daha çok Çin'in hisse senetlerine zarar vermiş gibi gözüküyor. Yine dünyayı ve piyasaları alakadar eden bir gerginlik de Avrupa'nın ortasında Kosova'nın kuzey sınırında gerçekleşmişti. Burada bir takım Kosova regülatif hamleler yaptı Sırp azınlıklara yönelik. İşte belge girişleri, işte plaka konusundaki mecburiyetler. Buna da Sırplar çok sert bir şekilde tepki gösterdi azınlıklar. Bu bir gerginlik yarattı. Bunun üzerine de Kosova hükümeti batılı ülkelerle istişarelerin ardından kararı uygulamaya koymayı bir ay ertelediğini duyurdu. Bu da oradaki en azından gerginliği kenara koydu bu vakte kadar. Dolayısıyla öyle bir gerginliğimiz en azından şu anda bir ay kadar yok. Pelosi'nin bakalım ne olacak bugün netleşecektir diye düşünüyorum. Ethereum'a gelince Ethereum'da da beklediğimiz teknik dirençten tepkimizi aldık. Burada Ethereum BTC'den farklı olarak net bir şekilde EMA'ların uzunca bir zamandır üstünde. Şimdi burada EMA'ları deneyecek gibi gözüküyor. O da 1521-1511 seviyelerine denk geliyor. Bunun altında da Ethereum'da evet şurada şöyle bir paralel destekten bahsetmemiz 1266 seviyesinde mümkün olsa da burayı Ethereum'un yitirmesi, BTC'de de düzeltmenin devam etmesi, yani hemen hemen 19 binlere düzeltmenin devam etmesi durumda Ethereum'da da bu yükselen trendi denemenin daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi genel itibariyle dominansa bakacak olursak dominansla ilgili genel fikrimi biliyorsunuz. Dominansta eğer bir gerçek bir altcoin rallisinden bahsedeceksek Bu rally'nin bir dominans dirençteyken başlaması lazım. İki, o dirence BTC'nin rallisiyle beraber gitmesi lazım ki bu durumda BTC piyasaya güven verir. BTC'deki oyuncular altcoin'lere geçmeye başlar. O güvenle birlikte altcoin'lere de ekstradan para girer. Dominansta olduğu için de, dominanslı dirençte olduğu için bir alan yaratabilir kendine diye hep konuşuyoruz. Kısa vadede dominansla ilgili yorumun BTC'nin destek bulabilmesi durumunda buralarda ben açıkçası dominansın yavaş yavaş aşağıya düşme eğilimini koruyacağını düşünüyorum. Çünkü piyasada BTC ufacık bir güven bile verse piyasaya, bu hemen altcoin yatırımcıların ilgisiyle beraber altcoin'lerin hareketliliğiyle kendini gösteriyor. O görünen o ki bu trende baktığımızda tekrardan dominans bu majör desteği denemeden herhalde BTC rallisiyle beraber dominansı yükselmesi olmayacak gibi gözüküyor. Ama an itibariyle dominans zaten destekte arkadaşlar. Dolayısıyla altcoin'ler için uzun vadeli yatırım dışında hala erken olduğunu düşünüyorum. Onu hatırlatmış olayım. Tekrardan şeye bakıyorum. Peki. Tamam. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bunu Twitter'da flood'larla sizlere anlatacağım. Aynı zamanda da özel bir video çekeceğim. Ama bu konuda bir çalışma yaptım. Ne konuda? Şimdi şöyle, ben geçen sene Kasım sonu Aralık gibi bir şey yaptım. Ben bu arada şeyi takmamışım. Pelosi'nin uçağı Tayvan'a doğru yola çıkmış demiş bir arkadaşımız. E-mail adresimi. Arkadaşlar hakkında bölümünde e-mail adresim var diye biliyorum. Bir kontrol ederim. Evet, ben de olduğunu biliyorum. Mesut Bey yazmış. Pelosi'nin uçağı Tayvan'a doğru yola çıkmış. Açıkçası ben bu gerilimi tırmandıracaklarını düşünmüyorum. Neyse, bir anket yapmıştım. Yatırım yaptım. Gem projeler ve ön satıştan aldığım projelerden sizlere bahsedeyim mi diye sormuştum. Çok ezici bir üstünlükle bahset şeklinde bir cevap gelmişti. Ona bağlı olarak o vakte kadar hiç paylaşmıyordum. Ona bağlı olarak da ben de yatırım yaptım. İşte ön satışlarına katıldığım projeler, gem projelerden bahsetmiştim. Ama o zaman da hatırlayacağınız üzere bu projelerin hepsine yatırımı 2020 boğa rallisinde kazandığım paralarla, yani karlarımla yaptığını, bunların oldukça riskli yatırımlar olduğunu ve uzun vadeli yatırımlarım olduğunu söylemiş. Takip eden süreçte de bu yatırımlardan herhangi birini satmadığımı ifade etmiştim. Şimdi şöyle bir çalışma yaptım. CoinMarketCap'te biliyorsunuz çok güzel bir portfolyo yönetimi bölümü var. Burada bir portfolyo oluşturdum. Şöyle ki her şeyi Her size Twitter'da bu projeye yatırım yapıyorum, bu projeden işte ön satıştan alıyorum şeklinde duyurusunu yaptığım tarihteki fiyatlarıyla bu portfolyoya girdim ve her bir varlıktan bir adet token alacak şekilde hesap ettim ki projelerin performanslarını görelim diye net bir şekilde, objektif bir şekilde. Zaten ben biliyorsunuz yatırımlarımı ne kadar yaptığımı etik olarak paylaşmıyorum. Bunun birkaç tane sebebi var. Onu da anlatayım. Neden paylaşmıyorum? Bunlardan en önemli sebep, bunu ben bir görgüsüzlük olarak görüyorum. Yani ben bu kadar para yatırdım demeyi ben öyle görüyorum. Öyledir demiyorum. Ben öyle görüyorum. İkinci sebep ne? İkinci sebep arkadaşlar, ben ne kadar param olduğunu kamuya açık bir şekilde burada açıklayacak kadar da tecrübesiz bir insan değilim. Yani düşman <laughs> yaratmak kendime istemem. Böyle bir saçmalığı ben yapmam açıkçası. Çünkü benim adım belli, sanım belli, her şeyim ortada. Böyle bir şey yapmam. Üçüncüsü şu. Şimdi beni izleyen insanlardan eminim benden maddi olanakları daha iyi olan insanlar da vardır ama büyük bir çoğunluk daha genç bir jenerasyon olduğu için tahmin ediyorum biraz daha maddi olanaklar anlamında benden daha düşük seviyelerdedir diye düşünüyorum. O yüzden de şimdi ben mesela diyelim ki bir proje, tamamen afaki konuşuyorum. İşte 10 bin dolar yatırdım dedim mesela. 10 bin dolar benim için benim portföyümün ufak bir kısmını temsil ederken bir arkadaşımız için bütün parası olabilir. Dolayısıyla Eralp abi 10 bin dolar yatırdıysa ben de bütün 10 bin dolarımı buraya koyayım şeklinde bir gereksiz risk alabilir diye düşündüğümden ben projeleri söylüyorum ama ne kadar yatırım yaptığımı sizlerle paylaşmıyorum bildiğiniz üzere. Dolayısıyla burada da projelerin performansını görmek için her bir projeden bir adet, yani mesela Choice.com, Cho token'dan bir adet aldığım şeklinde girdim ve size aldığımı ilan ettiğim tarihte de bakın mesela şurada VeVe var. Mesela bu benim Bluezilla'dan şey yaptığım bir proje. Buradan mesela 12 Ocak'ta girmişim bunu, mesela 12 Ocak tarihinde aldım. Ne kadar? Fiyat olarak 0.05'ten almışım. 0.02 şu anda. Burada beni sevindiren şu oldu arkadaşlar. Şöyle ki bu strateji doğrultusunda projelerin performansı açısından baktığımda hayda, benim portföyümün ki Aralık ayında ilk projeleri sizlere duyurmaya başladım. Aralık ayından bu zamana kadar benim portföyümün toplamda all time profit %81 mertebesinde kârda olduğunu görüyorum. Ki Aralık'tan bu yana ne oldu? Bütün kripto para piyasası 2.6 trilyondan şu anda 1 trilyona düştü. Bitcoin dışındaki kripto para piyasası, bunun içine stabil coinler de dahil olmasına rağmen 1.5 trilyondan Şu anda 600 milyar dolara düştü. Yani çok dramatik düşüşlerin olduğu bir dönemdi zaten Aralık'tan bu yana geçen dönem. Ona rağmen benim portföyüm, benim aldığım projeler, evet bunların arasında yüzde mesela 76, yüzde 78, yüzde 80 düşenler de var. Ama zaten bu tip sepetler, riskle yapılan sepetler, karımla da yaptığım için, zaten uzun vadeli de yatırım yaptığım için arkadaşlar bu sepettekilerin hepsinin karda olması zaten mümkün değildir. Totalde eğer kardaysanız ki bu piyasaya rağmen %80 karlılık gerçekten bence bunu objektif olarak söylüyorum, gerçekten iyi bir istatistik diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu portföyden sizlere zaman zaman bahsetmeye devam edeceğim ama beni sevindiren bir şey oldu. Bu çalışmayı bayağıdır yapmak istiyordum. Ancak yapabildim. Burada iyi performans göstermiş projeler ortalamamı çok net bir şekilde yükseltti. Bu da beni sevindirdi açıkçası. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar bu bildirimlerim. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Dediğim gibi bu portföyle ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.